Kasım ayı toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere dernek başkanım Sayın Aykut Ege'yi sahneye davet etmek istiyorum.
Biz de YÖRSİAD olarak e, bu pazar günü on dokuz Kasım iki bin yirmi üçte Muratpaşa Belediyesi ev sahipliğinde Kıbrıs Türk Kültür Derneği Antalya Şubesi ve Türkiye Emekli Subayları Derneği Antalya Şubesi ile birlikte hem Türkiye'mizin yüzüncü yılını kutlamak hem de e, yavru vatanımızın Kıbrıs e, K K T C'nin kırkıncı yılını kutlamak için bir konserin paydaşı olduk. Bu yüzüncü yıl aktivitemize ilki olacak ama yine söylüyorum, sene boyunca aktivitelerimiz devam edecek ve yüzüncü yıl bir gün değil, İnşallah daha yüz yıl daha kutlanır, kutlayacağız. Bunu paylaşmak istedim. Pazar günü de katılımlarınız e, bizim için önemli. Dediğimiz gibi konumuz çok, ben heyecanlıyım. Çünkü e, konuştuğumda her satırdan, her e, kelimeden bir şey aldım. Çok uzatmadan akışa devam etmek adına sizlere afiyet olsun diliyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Baktığınızda Türkiye'ye arkadaşlar son zamanlarda hani e, rakamlar biraz değişiyor ama ne yaparsanız yapın baktığımızda Türkiye'de şirketlerin ortalama yaşı dokuz buçuk sene. dokuz buçuk sene de şirketler maalesef ki kuruluyorlar, büyüyorlar, batıyorlar. İdame ettiremiyorlar. Bizim uzun süre ortalama olarak baktığımızda uzun süreli şirket sayımız oldukça az. Dünyada beş yüz senenin üzerinde hali hazırda faaliyette bulunan şirketler olmakla beraber bizde bu biraz daha e, hani görece kısa. Kısa olunca da tabii şöyle bir şey oluyor. Bütün şirketler sosyal olarak bizim ekonomik kaynaklarımızı kullanıyorlar. Sürdürülebilirlikle ilgili bir takım e, sorunlar ortaya çıkıyor. Kaynağı alıyoruz, kullanıyoruz ve bitiyor. Kaynak dokuz buçuk sene sonra dükkanı kapattık. E, olmuyor. Bizim uzun süre yaşayan şirketlere ihtiyacımız var ki bir miras da bizden sonra kalsın diye gayret ediyoruz. Bunun da altında yatan arkadaşlar sorun ne aslında baktığınızda son zamanlarda çok ciddi bir şekilde e, dünyadaki değişim hızının arttığını görüyoruz. Şimdi şuradan baktığınızda şöyle bakın e, Mısır döneminden başlamış Yunanlar, Romalılar, efendim işte Vikinglilerin kurduğu İngiltere'nin Norman e, medeniyeti, bütün buralarda değişim hep var. Ancak bir yerde baktığınız zaman e, son dönemde ya özellikle iki bin senesinden sonra değişimin hızı e, çok hızlı bir şekilde arttı. Altımızda neredeyse bir tabla dönüyor. Biz tabla dönerken bir yere koşmaya gayret ediyoruz ve o gayret içerisinde de oldukça yoruluyoruz. Zaman zaman da geriye düştüğümüz oluyor.
Ama maalesef ki değişimi durdurmamız pek de mümkün değil. Niye? Çünkü baktığımızda e, bu değişim e, sürekli olarak devam edecek ve hızlanacak. Bunu bir kere kabul ediyoruz, bir tarafa koyuyoruz. Çalkantılı dönemlerde, yani bu değişimin hızlı olduğu dönemde düşünün ki rüzgar hızlı estiğinde dalga oluyor denizde, değil mi? Veya bir bardak suya üflediğiniz zaman üstünde suyun kabardığını görüyorsunuz. Dolayısıyla böyle çalkantılı dönemlere baktığınızda bankalar kredilerini kesiyorlar, borçlarını geri çağırıyorlar. E, zaman zaman patronlar işçi çıkartmak zorunda kalıyor. E, aldığımız kararları daha ihtiyatlı almaya gayret ediyoruz. Yeni ürünlere olan istekler azalıyor. Şirketler küçülüyor veya küçülmeye zorlanıyorlar. Kısa vadede ne yapılıyor? Ayakta kalmaya gayret ediyoruz ve e, uzun vade içinde yatırımları azaltıyoruz. Şimdi bu oluyor da nasıl oluyor diye baktığımızda aslında belki çokça duyduğumuz bir kelebek etkisi dediğimiz bir konu var. Bu grafik kelebeğe benziyor ve diyor ki ya bu bir kelebeğin kanadını çırpması e, durumunda Brezilya'da, Amerika'da fırtınalara yol açabilecek bir değişim yaratıyor. Ve bunu bu şekilde söyledikten sonra işte bizim bugün belki çok sıkça kullandığımız o kelebek etkisi hikayesi ortaya çıkıyor. Bugünün çalkantılı döneminde, türbülanslı döneminde kelebek etkisi her sektörde görülüyor. Dolayısıyla kelebek etkisi dediğimiz bu değişim bizim türbülanslı dönemde, yani artık içinde bulunduğumuz o hızlı değişim e, hiç geçmeyeceğine göre e, bundan sonra bu türbülansta yaşayacağız. Peki eskiyle yeniyi kıyasladığımızda ne var arkadaşlar? Eskiyle yeniyi kıyasladığımızda işte eskiden baktığımızda ekonomik döngümüz derdik ki öngörülebilir. Şu anda öngörülemez. Nasıl diyoruz? Mesela e, işte inişler çıkışlar. Ben e, profesyonel hayata başladığım dönemde şuna bakıyordum iş hayatında. Ya bu işte memlekette yedi senede bir, altı senede bir bir kriz olur nasıl olsa kendimizi ona göre hazırlayalım. Bu kriz geçtikten sonra önümüzdeki beş altı sene, yedi sene bir şey olmaz derdik. Ama şimdi öyle mi? Bugün kriz oluyor, ertesi gün bir başka kriz oluyor, ertesi gün kriz bitiyor. Dolayısıyla döngüler değişmeye başladı. Öngörülemez olmaya başladı.